S S K Bağkur ve emekli zammı için belirleyici olacak iki bin yirmi dört ila iki bin yirmi beş yılları mali ve sosyal haklarının belirleneceği toplu sözleşme zam oranları görüşmelerinde uzlaşma çıkmadı. S S K Bağkur oranlarını hakem kurulu karar verecek. Kamu çalışanlarına yönelik toplu sözleşme görüşmesinde hükümetin zam teklifi iki bin yirmi dörtte ilk altı ay için yüzde on beş, ikinci altı ay için yüzde on, iki bin yirmi beş zam teklifi ise ilk altı ay için yüzde altı, ikinci altı ay için yüzde beş oldu. Bakan Işıkhan, tüm kamu görevlilerimize Ocak iki bin yirmi dörtte yüzde kırk ila kırk beşe yakın bir zam artışı olacak dedi. Peki yüzde yüzde on beş olursa Ocak'ta S S K Bağkur maaşları ne kadar olacak? iki bin yirmi dörtte kimin maçı ne kadar olacak? En düşük emekli aylığı ne kadar olacak? İşte kalem kalem S S K Bağkur ve emekli iki bin yirmi dört maaşları. Sorusu milyonlarca S S K Bağkur tarafından merak konusu olmaya devam ediyor. Milyonlarca kamu görevlisinin merakla beklediği yedinci dönem toplu sözleşme görüşmeleri tamamlandı. Kamu çalışanlarını yetkili sendika olarak S S K Bağkur temsil ediyor. bir Ağustos'ta başlayan görüşmelerde yirmi iki Ağustos'ta taraflar arasında kısmi anlaşmaya varıldı. Peki iki bin yirmi dört S S K Bağkur zammı ne kadar olacak? iki bin yirmi dört Ocak'ta S S K Bağkur zammı ne kadar olacak? İşte kalem kalem Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Vedat Işıkhan, S S K Bağkur ve S S K Bağkur emeklileri için iki bin yirmi dört ila iki bin yirmi beş için zam teklifini açıkladı. iki bin yirmi dörtte ilk altı ay için yüzde on beş, ikinci altı ay için yüzde on zam teklif edildi. iki bin yirmi beş zam teklifi ilk altı ay için yüzde altı, ikinci altı ay için yüzde beş oldu. Abone olup takipte kalabilirsiniz.